Paranfil'den herkese merhaba, ben Onur. Bir dakikada öne çıkan kripto para haberleriyle sizlerleyim. Walmart kripto ve N F T alanında yer alacak. Dünyaca ünlü zincir market Walmart'ın kendi kripto para birimini piyasaya sürmeye hazırlandığı bildiriliyor. Bentonville merkezli perakende devi Walmart, C N B C tarafından incelenen ticari marka başvurularına göre N F T'lere girmeye hazırlanıyor. Uruguay ilk kripto A T M'sini kurdu. Uruguay'ın ilk Bitcoin A T M'sini kurduğu bildirildi. Bu adım Uruguay'ı Güney Amerika'da kripto para birimlerinin benimsenmesini halka açık bir şekilde teşvik eden on birinci ülke haline getirdi. Mining yapan elektrikli otomobil tasarlandı. Kanada'da tasarlanan bir elektrikli otomobil kullanımda olmadığı sırada kripto para miningi yapabiliyor. Daymak adlı otomobil üreticisi boşta olduğunda Bitcoin, Ethereum ve Dogecoin kazımı yapabiliyor. Kuzey Koreli hackerlar dört yüz milyon dolarlık kripto para çaldı. Chainalysis raporu Kuzey Kore'deki siber suçluların yaklaşık dört yüz milyon dolar değerinde kripto para çaldığını belirtti. Bir dakikada öne çıkan kripto para haberlerini izlediniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.